Ne kadar çok birikmiş. 2 haftadır çamaşır yıkamıyordum. Annem beni mahvedecek. Çocukların hiç çamaşırı kalmamış neredeyse. Bugün bunları mutlaka yıkamalıyım. Yarın da okul var. Ne kadar çok biriktirmişim. Bir daha böyle asla çamaşır biriktirmem. Makine tepiştir tepiştir sığmıyor. 2 defa da mı yıkasam acaba? Bolca deterjan koydum. Çocuklar ne kadar çok kirletiyor çamaşırları. Özellikle Chelsea. Yarım saat sonra bitmiş olur. Gideyim ben bir kahve içeyim. Bitmiştir artık. Çamaşırları kurutmaya atayım. Öf, çamaşırlar kirli kokuyor. Hiç yıkanmamış bunlar. Eyvah, çamaşır makinem bozulmuş. Ne yapacağım ben? Tekrar basayım dur. Belki düğmeye basmadım. Ama su almış, sırılsıklam çamaşırlar. Çalışmıyor. Ne yapacağım şimdi? Bu kadar çamaşır ıslandı. Çocukların formaları, kıyafetleri. Öf ya, keşke önceden yıkasaydım. Bugün de pazar. Servis kapalıdır. Zil çalıyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada yakında bir işim vardı da seni görmeden gitmeyeyim dedim. Ne yapıyordun?
Sorma ya. Bugün çamaşır günüydü. Çamaşır yıkıyordum. Gittim baktım makine bozulmuş. Onunla uğraşıyordum.
Ben bir bakayım.
E bak o zaman. İşte düğmeye bastım. Çalıştı. Suyunu aldı. Birkaç döndürdü. Ben de dedim çamaşırlar yıkanırken bir kahve içeyim dedim. Yarım saat sonra geldim. Çamaşırlar sadece ıslaklığıyla kalmış. Hiç yıkamamış.
Işığı falan yanıyor mu?
Hayır, ışığı da yanmıyor.
Ben bir bakayım.
Sen anlar mısın?
Aa Barbie, bilmiyor musun böyle şeyleri yatkınım.
Tamam da sen bilgisayar tarz şeylerle çok uğraşıyorsun. Makine yapabilir misin?
Tabii yaparım canım, ne olacak, o da elektronik alet değil mi? Benim için bebek işi bu. İngiliz anahtarı var mı Barbie?
Var, hemen getireyim.
Şimdi arızayı öğreniriz. Sanırım arızayı buldum. İşte olabilir mi ki? Yok yok, bu olmaz. Bu küçük bir parça. Hah, buldum buldum, dur. Herhalde şu. Sanırım başka yerde arıza. Şu beyni olsa gerek. Acaba beynim bozuldu? Beyninde bir şey yok. Neyse, sanırım başka yerde arıza. Ha, acaba bu vida mı çıktı yerinden?
Ken, bence sen bilmeden çıkarıyorsun onları.
Yok canım, bilmez miyim hiç? Dur ben şimdi anlarım bunun ne olduğunu. Yok yok, bu da değil.
Sanırım bununla alakalı. Dur bir bakayım. Yok yok, bu da değil. Arıza büyük olabilir. Tamam, ben buldum işte, motorundaymış arıza.
Ken farkında mısın? Makinenin içini tümüyle boşalttın.
Arızayı arıyorum ya, dur kafamı karıştırma.
Ya ne zaman yıkanacak bu çamaşırlar?
Dur dur, merak etme sen dur.
Ken lütfen bir an önce yap. Sen bunun için tümüyle boşalttın. Geri takabilecek misin hepsini?
Barbie dur, kafamı karıştırma. Anlamaya çalışıyorum arızayı.
Arızayı anlamadan makinenin içini boşalttın.
Dur dur, motora bakıyorum. Motorda bir gariplik var.
Bence o motoru yerine tak. Zaten onun yerine takmadan nasıl çalışacak ki?
Tamam tamam, takacağım.
Bir an önce olsa da çamaşırlar yıkansa.
Hadi sen git 5-10 dakika dolan gel. Benim kafamı karıştırıyorsun sen.
Tamam tamam gideyim. Umarım yapabilirsin. Ken yaptın mı?
Yok ya. Arıza büyük. Ölmüş bir makine. İşi bitmiş bunun.
Ken daha garantisi de olmadı.
Zaten kaliteli değilmiş. Adi bir makinemiş.
En kalitelisi, en iyisini aldık.
Markaya kanma sen.
Garantisi de işe yaramaz. Çünkü sen tüm parçaları boşalttın. Neyse bozulacağı varmış. Barbie. Ne oldu Skipper? Sanırım sigorta atmış. Bilgisayarım çalışmıyor. Sigorta mı atmış? Lambalar yanıyor ama. Prizlerin sigortası atmış. Ne? Yani çamaşır makinem bozulmadı mı? Öf ya, makine durunca ben de çamaşır makinesi bozuldu sanmıştım. Sigorta kutusunun kilidin nerede olduğunu soracaktım. Anahtarın yerini biliyorsan hemen açayım. Çamaşırlar kaldı. Tamam işte sigortayı açayım, şimdi çalıştırırsın. Artık çalıştıramam canım. Makinenin bütün parçaları dışarıda çünkü. Eyvah benim çamaşırlarım. Okul formam kalmadı hiç. Tamam Skipper, bir çaresini bulacağım tamam.
Kusura bakma ya.
Neyse boş ver, üzme kendini.
Ya mahcup oldum ya. Ben de gideyim. Kusura bakma.
Eyvah annem arıyor. Efendim anne.
Ne yapıyorsun kızım?
Hiç anne. Oturuyordum.
Çocukların çamaşırlarını hallettin mi anneciğim? Formalarını yıkadıysan hemen bir güzel de ütüleyiver sana zahmet.
Anne, yıkanmadı çamaşırlar.
Yıkanmadı mı?
Evet anne, makine bozuldu.
Kızım, bir an önce yıka onları, çocuklar ne giyecek yarın?
Nasıl yıkayacağım anne?
Leğende yıkayacaksın tabii.
Leğende mi? Bizim evde leğen bile yok.
Var kızım var. Anneannenin leğeni var depoda. Git onu al, hemen yıka bir güzel. Çitilemeyi de unutma. Chelsea'nin çamaşırları çok kirli oluyor.
Çitilemek ne?
Böyle birbirini sürteceksin iyice. Kiri çıkacak. Öğren öğren böyle şeyleri. Bak gördün mü? Hep makine hep makine nereye kadar? Bozulduğu zaman ortada kalacaksın. Hadi hem öğrenmiş olursun.
Ama kurutma makinesi bile yok.
Asacaksın.
Asacak mıyım? Nereye?
İpi asacaksın.
Anne ya. Akşam konser var.
Kızım ne konseri? Kardeşlerin çamaşırları daha önemli. Hadi hadi bakayım. Çabuk ben kapatıyorum. Yıka onları bir güzel, sonra da ütüle.
Şu başıma gelene bak. Böyle mi acaba çitilemek?
Şu işe bak. 2016 yılında anneannemin leğeniyle çamaşır yıkıyorum. Birileri beni görse herhalde dalga geçerdi. Çamaşır makinesi deterjanıyla yıkanmayacaktı sanırım. Ama yok ki bizde elde yıkama deterjanı. Ellerim mahvoldu. Çamaşır suyunu fazla mı kaçırdım acaba? Daha bir sürü var. Bu kadar çamaşırı ben nasıl yıkayacağım? Eskiden anneannelerimiz nasıl yıkıyormuş bu çamaşırları? Ne kadar zormuş. Efendim, Barbie, hala gelmedin, seni bekliyoruz. Konser başlayalı yarım saat oldu. Niki gelemem. Nasıl gelemezsin? En sevdiğin sanatçılar burada. Gelemiyorum çünkü çamaşır yıkıyorum. Çamaşır mı yıkıyorsun? Yıka çamaşırı, at makineye yıkansın. Makine bozuldu, elimde yıkıyorum. İyi hadi tamam o zaman, sen bilirsin hadi. İyi çamaşır yıkamalar sana. İyi eğlenceler size. Hadi kapatıyorum. Of ya. Herkes konserde eğlenirken ben burada leğenle çamaşır yıkıyorum. İşe bak ya. Ya bunları durulayıp asacağım. Ah, ah, belim koptu koptu. Ay, ay öldüm öldüm. Ay ilk partiyi sereyim bari. Bari bunlar kuruya dursun. Ay nihayet ilk çamaşırımı seriyorum. Ay ayaklarım. Ay daha iki parti daha var. Diğer çamaşırları alıp geleyim. Ay. Ah belim gitti, belim gitti. Hadi Barbie az kaldı. İkinci parti, sonra da üçüncü, tamam. Ay. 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 Ay nihayet son çamaşırlar. Allah'ım çok yoruldum. Ah nihayet bitti. Ama ben de bittim. Şöyle bir bakayım. Hayatımda elimde yıkadığım ilk çamaşırlar. Umarım elimde yıkadığım son çamaşırlar olur. Ellerim, ayaklarım, kollarım. Ah, ah. Hemen gidip yatacağım. Ayakta duramıyorum. Ah, ah. Ne oldu Ken?
Makine aldım sana.
Biraz geç kaldın Ken.
Amma da ağır makineymiş. Oh, zorla götürüyorum ya. Eski makineyi çekseydik keşke. Şuraya bırakayım dur. Hadi bakalım Barbie, getir çamaşırları.
Ne çamaşırı? Çamaşır mı? Çamaşır falan yok.
Bir sürü çamaşır vardı ya.
Hepsini elimde yıkadım ve çok yorgunum. Konuşacak halim yok.
Elinde mi yıkadın?
Evet. Ah, ah gözlerim kararıyor. Tansiyonum düştü. Ah.
Barbie, Barbie. Yatağına yat, dinlen biraz. Çok yorulmuşsun sen.
Aa, tatlı göbekçik, sen bunlardan içemezsin. Sizin mamanız hazır. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Kaplarınızın içerisine mama doldurdum. Aşağı in hadi. Hadi bakalım, koş mamanı ye. Ah kızım benim, sen yukarıda mı kaldın? Teleferikle aşağı inebilirsin. Hadi.